Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan emekliye beş bin lira ekstra ödeme yapılacağını söyledi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından kameraların karşısına geçti. Erdoğan çalışmayan emeklilere ekstra ödeme müjdesi verdi.
Kabine toplantımızda yaptığımız kapsamlı değerlendirmelerin ardından emeklilerimizi rahatlatacak yeni bir karar aldık. Emeklilerimize bir defaya mahsus olmak üzere beş bin Türk lirası ödeme yapmayı kararlaştırdık. Hem emekli olup hem de fiilen çalışmaya devam eden emeklilerimizi bu düzenlemenin dışında bırakıyoruz. Bütçemize toplam maliyeti altmış bir milyar lirayı geçen bu ödemeler Kasım ayının ilk yazısı itibariyle emeklilerimizin hesabına yatırılmış olacaktır. Yılbaşında emeklilerimizin durumunu tekrar gözden geçirecek. İnşallah o zaman da her türlü fedakarlığı sergileyeceğiz.
Cumhurbaşkanı terörle mücadele konusunda kararlı olduğumuzun altını çizerken Suriye'de Amerikan uçakları tarafından düşürülen SİHA konusuna da değindi.
Hiç şüphe yok ki bu olay milli hafızamıza kayıt edilmiştir ve vakti saati geldiğinde gereği muhakkak yapılacaktır. Terör örgütüne ve kontrolündeki yerlere daha bir kararlılıkla, daha bir şiddetle, daha etkili bir şekilde harekatlar düzenlemeye devam edeceğiz. Sınırlarımızda ne tek bir teröristin barınmasına ne de bir terör koridoru kurulmasına asla müsaade etmeyeceğiz.
Erdoğan, Filistin'e yapılan İsrail saldırılarının bir an önce sona ermesi çağrısında bulundu.
Bununla birlikte bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip, bağımsız, egemen bir Filistin devleti kurulmadan bölgeye huzur gelmeyeceğine inanıyoruz. Filistin halkını sürekli taciz ederek, can ve mal güvenliğini hiçe sayarak, evlerine ve arazilerine el koyarak, altyapısını tahrip ederek, kalkınmasına engel olarak bölgedeki sorunun çözülemeyeceği açıktır. Türkiye olarak tarafların talep etmesi halinde esir takası dahil her türlü arabuluculuğa hazır olduğumuzu belirtmek isterim.